Kütle çekim konusunu ortaya atan Newton'un çuvalladığını gösterecektir bu sonuç. Zira biraz önce belirttiğim makro ölçekte gözlenen bu anormal hareketlerin ve durumların açıklanmasında evrende mutlak boşluk olarak kabul edilen her yerde bu karanlık maddenin olduğunun ifade edilmesidir sorun. Mutlak boşluk dediğimiz şey mikro evrende de mevcuttur. Yani atomlar arasındaki boşluk ve atom çekirdeği ile elektron arasındaki boşluk da mutlak boşluğun içerisindedir. Zaten buna itiraz etmedikleri gibi bunu kendileri de böyle söylüyorlar. Bu durumda Newton'un yanılmadığını söyleyenlerin karanlık maddeyi reddetmeleri, karanlık maddeyi kabul edenlerin de Newton'un yanıldığını söylemeleri gerekiyor ki her ikisinin de olmadığını görüyoruz. O halde bilimsel metodolojide bir sorun var demektir. Ya bilim adamları düşündüklerini söyleyemiyorlar ya da maalesef bilim adamları düşünmüyorlar.